Almanya'da federal hükümet Sırbistan üzerinden Avrupa kapılarını zorlayan kaçak göçmenler nedeniyle büyük baskı altında. Başbakan Angela Merkel'in Almanya'nın daha fazla mülteciyi kabul etmesini isteyen ve de buna karşı çıkanlar arasında kaldığı belirtiliyor. Merkel, yerel yönetimlerle koordineli çalışarak krizi aşacakları mesajını verdi.
Geht jetzt darum, wieder einen geordneten und nachverfolgbaren Umgang mit der großen Zahl von Flüchtlingen zu schaffen.
Büyük sayılara ulaşan mültecilerin takibi ve işlemlerinin düzenli yapılması için organize olmak bizim görevimiz.
Der Bund wird gemeinsam mit den Ländern in Zukunft nach dem Königsteiner Schlüssel auch die Verteilung der Flüchtlinge auf die einzelnen Bundesländer managen.
Federal devlet önümüzdeki dönemde belirli kriterlere dayalı olarak yerleşimlerin sağlanması için yerel yönetimlerle birlikte çalışacak. Özellikle ülkeye kabul edilen göçmenlerin kayda alınması konusunda zorluk yaşayan Alman makamlar, pilot uygulama olarak bazı şehirlerde sığınmacılar için kayıt merkezleri oluşturmayı planlıyor. Ardından göçmenlerin nüfus, istihdam ve eğitim gibi kriterler dikkate alınarak çeşitli eyaletlere dağıtılması hedefleniyor. Bu arada göçmen kabulüne karşı çıkan Bavyera eyaleti hükümetinden ilginç bir çıkış geldi. Geleneksel Ekim Festivali için Münih kentine 6 milyon ziyaretçi beklendiğini belirten yetkililer, göçmen girişinin karışıklığa neden olacağını savundu.